Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber İstanbul Küçük Yanında Salih Bey var.
Merhaba arkadaşlar. Sesini kıs oyunun, oraya çok gidiyor.
Kıstım mı?
Bakalım, aferin.
Önce daha kısayım ben.
Çok açıkla videoya o eşek ölüsü gibi gidiyor.
Kıstım kıstım. Evet, hadi başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Niye başlamadı? Hangi şey neden açık?
Herkes açık oynayacağız. Ana yeni map geldi.
Kanka ben neden giremedim?
Katılırsın ya, sorun yok. Ne diyor? Şu anasının amcası.
O da dolu.
Ne alaka? Ben niye de seninle baş...
O da mı?
Ha, tamam.
Allah Allah. O da dolu diye bir yerinden sıktım ama nereden sıktım bilmiyorum valla.
Uykum geldi ya.
Yatıyor.
Videoda insan abone like istersen niye konuşmuyorsun ya?
Konuşasım yok. Açık şuş, açık şuş.
Konuşmuyor. Terörist ol.
Artık başla be.
Terörist ol.
Terörist oldum ben zaten.
Aynen bir asker
Takım dolu diyor baba.
Fazla fazla. İlla ki gelecektir. Herkes terörist olmayı oynuyor çünkü.
Niye?
Çünkü teröristlerde AK var. Ben oldum.
Ben de bekleyeceğim. Ben terörist olacağım.
Çünkü rakip olursak şansımız yok. Aynen.
Rakip oldum da ağlama.
Oo, arkadaşlar Mami iddialı. Ben şu şans kopyasını bir ayarlayabilirsem.
Koplasını.
Kuplasını.
Bu kapı neden kırılmıyor?
Kapı niye kırılsın? Ebenin kapısı var.
<laughs> Oğlum bu kapı bak. Normalde bir kapıya silahı sıktın, kapı delik deşik olur abi.
Evet. Oradan biliyor. Sanki metal.
Ya metal olsa bak şurada metal duvar.
Belki olunca çalmışlar gibi.
Metal duvar mı? Olabilir.
Aynen. Kapıldı sana.
Kimse dinle.
Arkamda bir dostluk yok. Arkamda baskelek de yokmuş. Lan ne kadar sahte bu.
Ben nereye baktım? Ben ne alacağım? Şunu alacağım.
Mami kafana gıl yiyeceğim.
Ben de alamadım alacağım. Ben taramalı aldım. Taramalı silah. Şimdi bir dakika kardeşim.
Arkadaşlar Kinder süt diliminin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? İnceyi anladı. Anlamadım. Niye hiç TikTok izlemiyorum ben?
Bu aralar saat. Konya'yı seviyor musun kanka?
Oo, Konya çok güzel.
Biliyor musun Konya esprisini?
Öldüm.
Ben öldürdüm seni.
Ya yeri git.
<laughs> Adam onuna vurdum. Bunlar kim? Evin.
Tamam kardeş ben anlama. Adam oradaki aa işte taramalı oğlum, benim tabanca tek tek sıkıyor ama. Deagle'da dehşet mi lan? Hadi be. Terörist wing. Sus. Sincek da nane yemeyelim değil mi?
Evet.
Bakın şimdi ağır silahlarda en iyi alacağım şey Spas'tır abi. Konuşan varsa ağzını yırtabilirim ben.
Arkadaşlar Mami'yi 2 dakikada ağlatacağım. Şarjım yok, siz ona dua edin.
Kes be.
Ver makas. <laughs>
Ben niye burada pusuyorum?
Bilmiyorum çünkü çıksan kafana AKR'yi yiyeceksin.
Kanka bura bir yerden çalınmış ama nereden çalınmış şimdi onun ismini söylemeyeyim.
Neredesin lan?
Sen neredeydin?
Sen nerede?
PUBG'den çalınmış gibi ama. PUBG 8 8 var ya.
He.
Onun haritasına benziyor mu?
He la. Mami sen neredesin ya?
Bilmiyorum ki kardeş.
Anan. Oh, adamlarımı sen san. Neyse ben bomba kuruyorum B'ye. Bak A'ya değil B'ye.
Tamam belki ben de A'ya gelirim.
B'ye.
Onun kimse kimsin?
<laughs> Adamın kafasına pompik kurdu ya. Ben de geliyorum.
Mermim bitti birader, gelmeyin şimdi.
Gelemiyorum zaten, adam geldi sana. Ölme lan.
Kapıda adam var ananı kim? Çık göster. Delik deşik gidiyor. Bomba sağ adam. Amına koyayım. Lan oha. Aga siz gördünüz. Harbi diyorum siz gördünüz ya. Sen mi öldürdün beni?
Yok.
Hayır.
Ben ne?
Kanka harbi adam karşımda duruyor.
Şimdi görsem. Aa, aşkın vardı.
Ya hafif makine lan. Ya gel lan 10p candır gerisi candır ya. Yani siktir. El bombası bir tane sisi smoke.
Ayna. Aynanın ruhu benim.
Sussan oğlum.
Aynadaki yüzünün karşılığı.
Sussana birader.
<laughs> Yok. Kardeşim hep siz mi benim videoma geldiniz?
Onun sikeyim.
Kafayı yedim. Ananı arvadını soyunu sokun.
Abi ben yine ölüyorum ya. Ben niye?
Ya videodasın oğlum, ecik ciddi oyna ya.
Oynayamıyorum çünkü internet kötü. İnternetim kasıyor kaç bin kardeşim. <laughs> Ananı yiyeyim bu ne?
Adamınız duvar arkası oldu.
Bak kaç kilom var kardeşim? <laughs> Ben konuşmak istemiyorum.
Kaç?
Bir kilom var.
Benim dik. Anan. Spaş oynuyor, topa bak.
150 pingle oynuyorum kardeşim.
Ben 155.
İkimiz aynı, çünkü aynı internete bağlıyız. Neden acaba?
Arkadaşlar 31 bin like gelirse Mami burada şerefsizim diye bağıracakmış.
Bu ne lan?
Ama harbi 31 bin like gelirse şerefsizim diye bağırır mısın? Ben bağırırım.
Bağırmayan geyiktir de. Bu ne kardeş la?
E60. Ay M60. E60 araba mı?
E yapmış zenginsin kardeşim.
Eyvallah.
Ananı soyun.
Yürüyemiyor ki adam. Adama bak, taşıyacaktan yürüyemiyor.
80 kilo taşıyacak var. Sen adamları değiştirme. Sen de değiştir.
Ben niye oynamıyorum? Arkadaşlar <laughs> oynamak istiyorum.
Videonun nazarına geldin sen.
Yok ya. Arkadaşlar, bu arada ilk defa 3 yıldan beri bir kere standoff oynuyorum ve keşke oynamaz olsaydım.
Aynen.
Oynayamıyorum.
Arkadaşlar, adamların hepsini ben vuruyorum. Görüyorsunuz. Takımı taşıyorum. Takımı taşıyorum.
Annen kanka.
Şimdi. <laughs>
Ben sana diyorum oğlum.
Ya şaka yapayım.
Oğlum silah 4000 lira verdim ben ya.
Şakacı.
Ben niye sürekli?
Salak. Hani?
Aa.
Oha ki tör mami.
Hı. Sus.
Videodakiler görse hayattan sonra bunu. Anlamadınız değil mi? İnce çünkü. Ananı.
Karım, Konya'yı seviyor musun?
Çok güzeldi Konya. Ben Konya'nın melahatlısını yediydim.
Melahattın ama. Hani kim?
Flash arkası bir şeyler denedim de başaramadım.
Ben o öyle bir kaçtım ki o flash'tan.
Adam olsan çalışırsın, ödetmezsin annene kira.
Ben gidiyorum. Neden bahsediyorum?
Adam ölmüyor. Öyle bir ping var ki.
Arkadaşlar, haritanın yabancısıyım derken bunlar bak şimdi. İnce izle, ananı kimse kimse köpek.
Beni oyundan atacak kanki. Öyle bir
Arkadaşlar, ilk videomuz 8 dakika olsun. Çünkü ben oynayamıyorum. İyice mallaştım. O yüzden ilk videomuz değil hatta.
11.
Ne 11 ama neden bahsediyorsun? 5 videom 4 videom ne vardı işte, car parking falan çekmiştim. İşte arkadaşlar, bu da yeni yeni dönüşümüzün berbat bir şekli.
Aa, havuz.
Arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İlk videomuz kısa olsun. İkinci videomuz gelir. Bay bay.